Merhaba arkadaşlar. Aylardır bekliyorduk. Aylardır artık yeni bir halka arzın şöyle güzel bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının katılabileceği bir halka arzın onaylanmasını SPK'dan bekliyorduk. Nihayet Çağdaş Cam onaylanmıştı. Dün itibariyle tamam eşit dağıtımlar başlamıştı. Talep toplamalar başlamıştı. Bugün son bulmuştu ve saat 6.30 itibariyle dağıtım sonuçları açıklanmış bulunuyor arkadaşlar. Kişi başı 80-81 lot dağıtım gerçekleşti. Şimdi şöyle bir baktığımızda daha az talepte bulunanlar da var. Daha çok talepte bulunanlar da var ama bu anlaşılan o ki 1600 TL'lik, işte 1590 TL'lik, 1620 TL'lik gibi bir ortalamada buluştu. 80-81 lot dağıtım oldu. Bakın 20 lot isteyen var. 75 lot isteyen var. Biz ne istemiştik? 2000 TL 100 lot talepte bulunmuştuk ve Çağdaş Cam'da 80 lot, 81 lot dağıtım gerçekleşmiş bulunmakta. Şöyle bir İş Bankası'na bakıyorum. İş Bankası'nda halen açıklanmış değil. Dedik ya hani konsorsiyum lideri ilk önce işte Deniz Yatırım dağıtımları gerçekleşir. Sonradan bakın şunların hepsi Deniz. Sonradan işte Ziraat'e gelir sıra, İş Bankası'na gelir, diğer bankaların dağıtımları gerçekleşir. En son artık tüm dağıtımlar gerçekleştikten sonra anlık olarak iadeler de gerçekleşir. Bugün akşam saatlerinde zaten hesabınızda lotları görürsünüz. İadelerinizi de görürsünüz. İadelerden sonra artık büyük bir ihtimal yarın diğer yeni halka arzımızın sonuçları da açıklanacak. Sümer Varlık Yönetimi, onun da yarın son günü ve gelecek hafta artık çarşamba, büyük bir ihtimal çarşamba ya da en geç perşembe günü işleme başlayacaklar ve biz tavan tablolarını yine buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Güzel bir dağıtım oldu. Benim beklentim hani 1100 TL, 1200 TL daha fazla olmaz diye düşünüyordum. Anlaşılan o ki yine geçmişteki gibi değil ama bir tık daha iyi dağıtımlar gerçekleşmiş bulunmakta. Tekrar hatırlatalım. Kişi başı 80-81 lot dağıtım gerçekleşti. Bu dağıtıma göre 1600 TL'lik bir kişi başı dağıtım oldu. Tavan beklentim daha önce de söyledim. Yani en kötü şöyle bir 5 tavan beklentim var. Özellikle Çağdaş Cam'da. Ve gelecek hafta çarşamba ya da en geç perşembe günü işleme başlayacaktır. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bakalım nasıl bir hafta geçireceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz.